Beni çarpmışsınız Alp Bey.
Evet Ferhat. Ben bugün bir şeyler duydum. Bir de senden dinlemek istedim. Var mı bana söylemek istediğin bir şey?
Bir şey yok. Arkadaşlarla küçük bir anlaşmazlık yaşadık. Sonra hallettik kendi aramızda.
Benim kulağıma öyle pek anlaşmazlık gibi gelmedi ama bu seferlik bir şey demeyeceğim. Ama bir daha bu restoranda öyle kavga gürültü duyarsam başka konuşurum. Anladın sen beni bence.
Kimin yüzünden acaba?
Bir şey mi dedim? Bir şey mi dedim? Ya Ferhat bak. Bir şey söyleyeceksen bana söyle. Ya varsa bir derdin söyle yüzüme. Söyle.
Ben bir şey demiyorum ama herkes konuşuyor.
Herkes konuşuyor. Ne konuşuyor herkes?
Bazı şeyler Alp Bey ne kadar gizli kalmasını istesek de kalmıyor. Hele ki böyle herkesin içinde yaşanıyorsa.
Bu kadar ima yeter. Söyleyecek başka bir şeyin varsa söyle. Benim gerçekten böyle boş boş şeyleri dinleyecek vaktim yok.
Neva ve siz diyorum Alp Bey. Neva bugüne kadar yaptığı her şeyi tırnaklarıyla kazıyarak elde etti. Bu görevi de emeğinin hakkıyla aldı. Oysa şimdi sizin işleriniz yüzünden hak etmediği şeylere maruz kalıyor.
Şimdi Ferhat bak. Benim restoran içindeki ya da dışındaki bütün işlerim beni ilgilendirir. Tamam mı? Sizin burada tek mesuliyetiniz var. O da burada işinizi yapmak. Anladın mı? Benim aldığım kararlar hakkında öyle atıp tutmak değil senin görevin. Ha şunu da söyleyeyim. Öyle saçma sapan dedikodular yüzünden Neva'ya yüklenmek de senin görevin değil. O yüzden bana başka söylemek istediğin bir şey var mı? Ferhat? Güzel. Ben de öyle tahmin etmiştim. Kaybol.
Ayvaz, sen şu midyelerle karideslerle ilgilen. Ben de ızgarayı hallediyorum, tamam mı? Ama karidesler olmak üzere.
Ay karidesler. Ayvaz ya.
Ne var? Ben kendi işimi yetiştirmeye çalışıyorum.
Ama bana söylesene. Neyse neyse tamam, ben kurtardım son dakikada. Halis, masa yedinin tabağı hazır mı?
Hazır mı derken?
Arkadaşlar masa 7'nin başlangıcı daha gitmedi bak söylenip duruyorlar, haberiniz olsun.
Nasıl yani? Halis, ana yemeği hazır masa yedinin.
Masaya gidecek yemekleri takip etmek benim sorumluluğum değil, ne var? Şef olan sensin. Neyse. Ana yemekten sonra da başlangıç tabağını göndeririz. Şefimiz bir ilke imza atmış olur.
Sen takma bu Halis'i kafana. Kadim şef onu değil seni seçti ya, bilerek yapıyor. Aklınca seni zora düşürüp pes ettirecek. Gelme sakın bunun oyunlarına, tamam?
Tamam Ferhat, sen şimdi masa yedinin başlangıçlarını götür. Ben ana yemeği tekrardan yapıp getireceğim.
Tamam. Sakin ol, sana güveniyorum. Sen halledersin.
Hallederim ben. Hallederim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.